Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber yukarıdaki tarih ve saatin bir arada yazıldığı hücreleri tarihi bir yere, saatleri bir yere tek bir formülle ayıracağız arkadaşlar. Bunun için metne çevir, yani İngilizce karşılığı text formülünü kullanacağız. Burada tüm hücreleri tek seferde seçebiliriz. Noktalı virgüle bastıktan sonra arkadaşlar bir süslü parantez açıyorum ve bir tırnak işareti açıyorum arkadaşlar. Bizim buradaki tarih değerimiz ne yapıyor? Gün güy nokta ay ay nokta yıl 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 dört tane y şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Tırnağımı kapatıyorum. Noktalı virgüle basıyorum ve bir tane daha tırnak açıyorum. Bu sefer de saat değerimiz için yapacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Saat saat iki nokta dakika dakika iki tane n koyuyoruz. Bu da saniyeyi simgeliyor. Tırnağımızı kapatıp süslü parantezimizde kapatmayı unutmadan normal parantezimizde kapatıp sadece enter'a basmamız yeterli. Gördüğünüz gibi tarih ve saati tek seferde ayırmış olduk. Siz bunu yüzlerce satırlık verilerinizi de uygulayabilirsiniz. Daha fazlası için takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.